Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Bilim ve Teknik Dergisi'nin ilk videosuyla karşınızdayım. Sizlere söylemiştim dergi videosu gelecek diye. Bu da ilk videosu arkadaşlar. Dergiyle ilgili sormak istediğiniz bir bilgi olursa aşağıda yorumlara sorun arkadaşlar. Cevaplayayım sizlere. Hemen arkadaşlar dergiye bakalım. Kapağında güzel bir astronot var. Uzayda bir gezegeni kazıyor ve içinden altınlar, madenler çıkıyor arkadaşlar. Hemen dergiden önce eklere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dergiden önce eklere geçiyoruz. Arkadaşlar kameramızda bir sıkıntı var, kusura bakmayın. Biraz görüntü gidip gelebilir yani. Bilim ve Teknik arkadaşlar bu ay takvim göndermiş Ocak ayı olduğu için. Şöyle bir hal alacak arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bunlar da Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye orayı yerleştireceğiz arkadaşlar bunları da şöyle. Bütün aylar var arkadaşlar. Dosya gibi iç içe koymuşlar. Hemen bir tane açayım göstereyim. Şöyle mesela arkadaşlar 4 tane ayı göstermiş sizlere. Siz de abone olabilirsiniz dergiye. Açıklamada linki var. Sormak istediğiniz bir şey olursa da bana sorabilirsiniz. Ve gök olayları yıllığı var arkadaşlar. Mesela hangi ayda hangi gökyüzünde hangi olaylar olacak. Mesela burada demiş ki Jüpiter'le Satürn birbirine yaklaşacak. Ay da ortalarında kalacak diyor arkadaşlar. Tabi oraya biraz parlama ışık geldi. Şöyle net göstereyim. Şöyle. Evet, şöyle gösterdim arkadaşlar. Bütün aylar için bu geçerli. Hemen dergimizi alalım. Arkadaşlar dergimizin kapağında güzel bir resim var. Biraz yansıma olabilir, kusura bakmayın. Sonra arkadaşlar ön sözle başlıyor dergimiz. Şöyle. İçindekiler kısmı var arkadaşlar. Takvim de şurada. Gök olayları yıllığı. Sonra arkadaşlar bilim ve teknik ile büyüdüm. Siz de gönderebilirsiniz. Burada güzel güzel mesajlar var arkadaşlar. İnsanların gönderdiği. Haberlere bakalım arkadaşlar. Havadaki nehirler Antarktika buzullarında açıklıklar oluşturuyor diyor arkadaşlar ilk haberimizde. Bunun gibi bir sürü haber var arkadaşlar. O ay, o yıl hangi haberler olduysa ilk başta sizlere haberlerden bahsediyorlar arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar mesela bir ne diyelim buna, bir kol üretmişler, el üretmişler arkadaşlar. Yapay bir el. Burada arkadaşlar daha çok icatlardan bahsediyor bu haberler kısmında. Sonra Covid-19 ile geçen bir yıl. Mesela arkadaşlar 31 Aralık 2019'da neler oldu mesela. Sonra arkadaşlar 3 Nisan'da neler oldu diyor arkadaşlar. Mesela böyle böyle bütün yılı özetlemiş arkadaşlar. Toplam kaç sayfa? 7 sayfa özetlemiş arkadaşlar. Sonra arkadaşlar her yıl bir bilim insanı tanıtıyor. Bu ayda arkadaşlar pardon, kameramızda bir sıkıntı var. Arkadaşlar bu ayda Einstein'ın buzdolabını yapmış arkadaşlar. Yani Einstein'ın buzdolabını nasıl üretti ya da neler araştırdı. Bilim ve teknolojiyle 2020, yani burada da arkadaşlar teknolojiyle ilgili 50 tane madde vermiş. Mesela bir tane okuyayım size.
Akış halindeki tek elektrondan tek fotonlar halinde elde eden sistem diye bir sistem kurmuşlar arkadaşlar. Nobel ödülü alan ödüller var arkadaşlar. Mesela size bir tane göstereyim hemen. Şu Nobel ödülü almış arkadaşlar. Onu da tanıtmışlar. Yani böyle bilimsel çalışmalar yapan insanları ve insanların icatlarını tanıtmışlar arkadaşlar burada da. 50 adette anlatmışlar. 2020 yılında anlatmışlar arkadaşlar. 2020 yılında olanları. Sonra kaynakçayı göstermiş arkadaşlar. Kaynakça büyük ihtimalle İngiliz. Hepsini İngiliz sitelerinden almışlar. Tekno Yaşam diye bir bölüm var arkadaşlar. Her yıl bir teknolojik ürünü anlatıyor. Bunda da oyun bandını anlatmış arkadaşlar. Oyun bandını anlatmış. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle görebiliyorsanız. Sonra arkadaşlar Pet Şişenin Yolculuğu, Gıda İsrafı diye iki bölüm daha var. Sonra arkadaşlar önemli uzay çalışmaları, gökbilim gelişmeleri diye. Mesela dünyaya en yakın kara delik keşfedildi diye bir bölüm var arkadaşlar. Böyle böyle bir sürü haber var arkadaşlar. Şöyle geçelim. Bayağı bir haber yapmışlar. Sonra arkadaşlar merak ettiklerimiz biz gönderiyoruz arkadaşlar. Madeni paralar neden kokar? Hani madeni paraları kokladığımızda bir koku gelir ya elimize, o. Parmak izimiz ne işe yarar diye bir bölüm var arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konser salonu ve koro çalışma binasını tanıtmış arkadaşlar burada. Gerçekten Gençlik Parkı da var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Böyle bir sürü haberler var arkadaşlar. Yani bu dergi daha çok böyle fizik, kimya, biyoloji alanından. Nobel Fizik Ödülü alanlar tanıtmış arkadaşlar burada. Alan bilim insanlarını ve ödülleri, hangi çalışmaları yaptıklarını falan anlatmış. Sonra arkadaşlar ayın kitabı diye bir yer var. Her ay bir kitap indirime giriyor ve burada yayınlıyorlar arkadaşlar. Sonra Doğa Fauna diye bir bölüm var. Her ay bunu da yayınlıyorlar. Zıplar penguenler bu ay yapmışlar. Komik ikizler yapmışlar. Her ay böyle gökyüzünde sıra dışı olaylar olunca arkadaşlar. İkizler şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi kozmik ikizler diye gökyüzünde keşfetmişler bunu da. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Burada yine haberler var. Burada uzayla ilgili size göstermiştim ya. Yani arkadaşlar eğer bu sayıyı alırsanız buralara bakmanıza gerek yok. Çünkü buralar buralarda da var arkadaşlar. Bakın mesela hemen göstereyim size. Ocak ayında mesela buyla bu aynı arkadaşlar. Bu haberle bu haber aynı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle ayın oyunu var arkadaşlar. Her ay bir oyun veriyorlar size. Her ay satrançla ilgili güzel bilgiler veriyorlar. Sonra arkadaşlar ayın sorusu var. Ve soruyu doğru bilene böyle bir Mutlu Beyin kitabı hediye ediyorlarmış galiba. Pardon arkadaşlar. Şöyle bir Mutlu Beyin kitabı hediye ediyorlarmış galiba. Şurada gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar zeka oyunları diye bir bölüm var. Mesela göz aldanması. Burada güzel zeka soruları var. Bu da geçen ayın çözümleri arkadaşlar. Ve son şeyde yayın dünyası, burada kendi kitaplarını tanıtmışlar galiba. Arkadaşlar merak edenler için arkadaşlar indeks çıkmadı galiba, alfabetik indeks PDF olarak veriliyor. PDF olarak da onu da açıklamaya koyarım arkadaşlar. Ve dergimiz kapandı arkadaşlar. Şöyle abonelik fırsatlarını buradan görebilirsiniz. 3 tane 130 TL, tek bilim teknik 60 TL, Meraklı Minik 50 TL, Bilim Çocuk 50 TL, Bilim Çocuk Meraklı Minik 90 TL, Bilim Çocuk Bilim Teknik 90 TL, Meraklı Minik Bilim Teknik 90 TL arkadaşlar. Siz de abone olabilirsiniz. Şöyle hemen ekleri de toparlayalım. Şöyle arkadaşlar gösterelim eklerimizle. Bu ay fazla ek vermişler. Normalde ya bir ek veriyorlardı ya da sıfır ek veriyorlardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Daha daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Öbür ayda bu derginin başka bir tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Like atın, abone olun arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada yanında çıkan videolardan diğer videolara gidin. Buradan da kanala abone olun. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.